Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nesil. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. O da e, İngilizce kelimeler olacak. Arkadaşlar çok fazla uzatmadan başlayalım. Ben de bu arada yeni öğreniyorum bunları. Kalemimi açacağım. Açabilirsem. Evet. E, yani şöyle kelimeler olacak. E, nasıl, nereye, ne zaman, öyle kelimeler. Başlayalım. What? E, bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Ne? Hemen yok yazmayalım ya da. Who. Şimdi siz bunu e, who diye okuyabilirsiniz. Ama bu e, yanlış. Bu who diye okunuyor. Hemen şuraya yazalım. Okunuşunu yazayım. Who diye okunmuyor. Who diye okunuyor. Yani biliyorsunuz zaten e, İngilizce'de e, okunduğu gibi e, yazılmıyor. Yani yazıldığı gibi de okunmuyor. Bu da kim demek. Kim? Üçüncümüz where. Evet, gene where diye okumuyoruz. Where. Where. Where diye okuyoruz. Bu da nereye demek. Bu da İngilizce kelimelerin zaten zor. Arkadaşlar aslında bunlar zor. Ben de zor ezberledim. Yani şu an hiçbir yerden bakmıyorum. Kendi <laughs> kafamdan söylüyorum. Zaten bunların hepsini de ben yaptım. Ben çizdim. Yani ama gerçekten zor yani kelimeler. Yani İngilizce ama en kibar dil yani. Bizim de kibar. Babaannem <laughs> konuştu şu an. When. When. Evet. Bu bunu ben de yanlış yazmış gibi e, olabilirim. Şimdi when ni pardon <laughs> arkadaşlar. Ne zaman yazalım? Ne zaman? Allah sınırı olsun. Ama when ne zaman? Beşinciye geçelim. How. Eğer bunu aklınıza getiremediyseniz köpeğin havlamasından aklınıza gelsin. Evet, gerçekten oradan gelsin. Çünkü how. How. Evet. Bakın tekrar yazıyorum. How okunmuyor.
How. Ee, köpeğin havlamasından aklınıza gelsin. <sighs> Bu da arkadaşlar how. Tekrar e, söylüyorum. How, nasıl yazalım. Evet, nasıl demek. Which, ama bunu söylemeden önce e, şunu da belirtmek istiyorum. Bakın. W U aslında şey gibi düşünün. V gibi düşün yani. E, düşünün. Şöyle yapalım. Ben V'ye benzetemedim. V gibi düşün. Zaten o sadece onlar yani e, farklı söylüyor. Biz de farklı söylüyoruz. Which. Which hangisi? Yani şuradan aklınıza gelebilir. E, hangisi, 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 hangisi diye gelebilir. Yazdık. Because. Bunu şöyle <laughs> okumayın lütfen. B A C U bu ne ya diye okumayın yani. Because. Çünkü. Çünkü. Evet, çünkü. Şimdi bu biraz zor gelebilir. Yani bu arada bununla e, because'la ilgili de e, bir şey söylemek istiyorum. Because biraz e, zor olabilir. O yüzden ben size hemen şunu not alabilirsiniz. Ben hemen size okunduğu gibi yazılışını söyleyeyim. Because böyle okunuyor. Why? Bu tabii ki de şöyle yapalım. Hı. Bu tabii ki de ay ben niye böyle yaptım, boşver. E, why? Bu tabii ki de e, zor.
Hadi lan çağrı açmadım ben.
Tabii ki de zor. Ama e, okunuşu kolay.
Allah.
Zor gibi geliyor ama kolay. Öyle bir şey var. İngilizce'de böyle bir e, fark var. Why? Bunu şöyle okumayın lütfen tekrar. V, H, Y. Bu ne ya? Şunu kesinlikle V, şunu W, V diye okuyorum. V, H, Y.
Öptüğün kel kafayı şimdi.
Allah. V, H, Y diye kesinlikle okumuyorum. Why? Yani bu da niye?
Evet. Hepsini yaptım. Ve burayı da zaten belirtmiştim. Sizi çok seviyorum diye. Şuraya hemen bir şurası ve kalbi yaptım. Evet. Hemen kapağımı oy kapatacağım. Ya da ay pardon. <laughs> Pardon arkadaşlar, gerçekten çok pardon. Arkadaşlar eğer e, başka başka bir e, İngilizce daha videosu yapmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bende de şöyle bir alışkanlık var. <laughs> Yorumlara yazabilirsiniz diyorum, yorumlar açık olmuyor. Evet, bunun ben de farkındayım. Yani olabilir ama isterseniz yani olabilir. Bunun için daha fazla video yapmamı istiyorsanız e, like atabilirsiniz. Evet, şimdi ben bunu çok zor ezberledim. Daha fazla yaparım tabii ki de. Ama siz isteyin. <sighs> Daha fazla yapabilirim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle e, e, İngilizce videolar yapmak yapmamı istiyorsanız like'larınızdan ben zaten anlarım. Yani kaç kişi istiyor, kaç kişi istemiyor gibi şeyler yaparım. Bu arada ben şunu anlamadım. Niye ikide bir böyle böyle yapıyorum onu anlamadım gerçekten ben de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.